Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Şırnak'tan sesleniyoruz. Şırnak'ta çok lüks bir yere, çok kaliteli bir yere konuk olduk. Yani Seç Giyim Fuarı'nın konuğuyuz. Yanımızda da işletme sahibimiz Hacı Bey bulunmakta. Merhabalar Hacı Bey.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Öncelikle nasılsınız? Hoş bulduk.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz ilk önce Hacı Bey'i tanımak istiyoruz. Hacı Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet etmektedir?
İsim Hacı Atabey, 1979 doğumluyum. Firma Seç Giyim Fuarı geçiyor.
Evet.
1998'de firmamızı açtık. İsim olarak da, evet efendim.
1998'de kuruldu bu firma. İsim olarak dediniz.
İsim Seç Giyim Fuarı olarak mesela biz şey yaptık. Yani ondan sonra yani bu firmamız kaliteli markalarla getiriyoruz.
Hı hı.
Mesela Necese'dir. Onun dışında mesela İstanbul %100, yani bunlar hepsi garantili olduğuna rağmen ürünlerimizi mesela biz yani Seç Giyim olarak zaten Güneydoğu'da, Şırnak'ta tektir efendim.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve giyim, ayakkabı, bay, bayan, çocuk, toptan ve perakendeciyiz yani.
Evet. Buradaki ürün yelpazemizi biraz açmak gerekirse tam olarak neler içermektedir peki?
Şu anda mesela ürünlerimiz efendim yani bay olarak ağırlık mesela erkeğe veriyoruz efendim. Takım elbise, kot pantolon, gömlek, sportif eşya yani sportif modeller ve ürünlerimizde efendim yani biz %100 garanti de veriyoruz yani bu süre içerisinde.
Hı hı. Evet.
Zaten müşterilerimiz zaten bizden memnundur. Yani bu süre içerisinde. Evet.
Kesinlikle memnunlar ki bunca yıldır bu kalite hizmetinizi veriyorsunuz.
Tabii.
Yani burada giyim üzerine tişörtünden pantolonuna, takım elbisesinden ayakkabısına dair her şeyi bulmaktalar.
Tabii. Tabii efendim.
Peki bu mekanımız kaç metrekare alan içerisinde yer alıyor?
Bu mekanımız 500 metrekare, iki katlı.
500 metrekare.
Evet. Yani alt kat erkek izleridir. Üst katta bayan çocuktur efendim.
Hı hı. Evet, alt kat asıl konseptimiz zaten erkek üzerine sanırım. Asıl büyük alanımız erkek, üst katta da bayan ve çocuk karışık olarak 500 metrekare içerisinde yer alıyor.
Doğrudur.
Peki Seç Giyim Fuarı'nın ileri yönelik hedef ve projeleri nelerdir? İleride Seç Giyim Fuarı'nı nerelerde göreceğiz?
Şimdi biz Seç Giyim Fuarı olarak mesela burayı açtığımızdan beri yani Seç Giyim olarak piyasada tanınmış ve kaliteli markalı eşya sattığımıza rağmen belge tanıtmışız.
Evet.
Ve bizim eleman eksikliğimizden dolayı yani bayağı mesela bir eleman çalıştırıyoruz değil abi. Yani bir 50 tane elemanımız var.
Hı hı.
Ama kendi sahibi mesela işletmemiz az olduğu için yani biz Cizre, Silopi bir şube açmayı düşünüyoruz abi.
Yani ilk önce Şırnak'ın birçok ilçesinde, sonra belki yakın çevredeki illerde de sizi görebileceğiz.
Tabii. Tabii.
Hedef ve projelerimiz büyük.
Doğru.
Sadece tek sıkıntımız var. Biraz eleman sıkıntımız. Bunu açtıktan sonra bunları da göreceğiz ileride sanırım.
Doğru efendim.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Şırnak'tan Seç Giyim Fuarı'ndan seslendik. Şimdi söz merkez stüdyolarında.